Evet Berat Beyciğim. Düşüncelerini alabilir miyiz?
Ne gibi düşüncelerimi almak istiyorsun?
Ne düşünüyorsun?
Erkek mücadele etmediği hiçbir şeye bağlanmaz.
Üzüldüm şu an. Darıldım.
Niye?
Darıldım, gücendim.
Abi bugün şeye gidelim mi?
Nereye?
O sizin gittiğiniz şarkısı.
Nereye?
<laughs> Evet.
Şarkı söylemeye mi? Olur gidelim. Gül bakayım seyircilerine.
Yürüyeyim mi?
Gül gül.
Gülmem abi. Her şeye rağmen. Gülmem abi. Ben imamım. Ben gülmem.
Tamam. Evet, merhaba abi.
O çok iyiymiş bu.
Evet arkadaşlar, bugün size Big Box yapacağım.
Şey.
Hareketler bunlar.
Yenilenecek.
Merhaba arkadaşlar. Vlogumuza hoş geldiniz. Bugün tiyatro kursundayız. Aile.
Gidelim.
Kameracı döndür. Çek.
Çek. Ne oluyor lan? Kapat kapat, geliyor, kapat kapat kapat.
Kapat.
Çekeyim mi?
Çek.
Ne çekeyim?
Bebek tenimi çek.
Ne çekeyim? <laughs> Ablama bak be.
Dostum düşmanım görsün çek.
Efendim merhabalar, saygılar efendim.
Merhabalar.
Çok çok iyisiniz. Efendim Reyhan Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkürler, siz?
İyidir. Okul nasıl gidiyor?
Okul çok güzel gidiyor.
Vallahi.
Sadece bir tane hoca var, dayak yiyecek yakın zamanda. O şey yap, sansürlü orayı.
Sansürlerim.
Evet. Onun dışında çok güzel.
Sansürlemedim. <laughs> Bas!
Askerlik.
Twitter'lardan kaldım.
Bas! Bas!
Back.
Onun dışında her şey çok güzel çünkü ben bir sanat abidesiyim biliyorsunuz.
Sen starsın ya.
De.
Nasıl efendim?
Bok gibi.
Harika. Ama o kadar çalıştın ama.
O zaman Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yorum yok.
Yorum yok. Teşekkür
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam?
Teşekkürler.
RTÜK tarafından sansürlendi.
Efendim bu inkılap hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Atatürkçü Düşünür Derneği'ne kayıt olmayı düşünüyor musunuz? Var mı öyle bir planınız?
Selamun aleyküm kardeşim.
Teşekkürler. <laughs>
Ben ülke hakkında yorum yapmak istiyorum, anlar mısın? Ülkemiz çok kötü gidiyor. Umarım yaşlılarımız
La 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 la.
Kardeşim sen ne diyorsun? Biz vatanımızı savunacağız.
Çekmiyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşı buradan alın.
Çekelim.
Biz vatanımızı savunmaya geldik.
Bu arkadaşı buradan alın. Alın bu arkadaşı.
Çeksem yeter mi?
Çek.
Hadi bitirin artık da.
Bebek sitenimi çek. Oradan çek. Buradan çek.
Çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Kaliteyi çek.
Oradan çek, buradan çek.
Evet.
Evet, bu bugün hocanın doğum günü.
Bugün doğum günü ne zaman?
Her haftada bir şey.
Sınıf nasıl basmaya gidiyor? Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Hocam merhabalar. Evet, sınıf böyle basılır arkadaşlar. Ya. Merhabalar hocam. Ben de vlog işindeyim. Saygılar.
Sen de mi başladın?
Evet hocam. Bu arada doğum gününüz kutlu olsun. Çok seviliyorsunuz. Wow! Evet, Bursaspor maçı mı var?
Evet abi.
Teşekkürler. Bu kadar. Dilenci değilim. Yanlış anlaşılmasın. Bankacıyım. Kredi kartı verelim.
Yok abi.
Ve elimde çok iniyor.
Düzgün çiğne şunu. Çiğneme böyle, düzgün çiğne şunu.